Merhaba arkadaşlar. Bugün Melon Sandbox'ta arkadaş kavgası kaçıncı bölüm? Altıncı bölüm. Yes. Hmm. Tamam bayılma lan, bayılma. Hmm. Git. Başlıyoruz. Ha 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 ha. Onu da öldürdüğüme göre artık kaçmam lazım. Kanka ben geldim. Lan. Ne yaptın? Sen orada. Ne oluyor lan? Has. Bok yedik valla. Ulan. Gel lan buraya. Lan. Kaç. Kaçma lan, gel. Hayır kaçma. Gel buraya. Kaçma dedim sana. Bırak beni. Bırak. Gel dedim. Kafanı yakalayacağım. Bırak beni. Asla. Bırak dedim sana. Bırakmam. Önüme artık. Aa, bırak beni. Kes sesini. Bana bak. Öldürürüm seni. Ha. Sakın ani hareket yapma. Ha, bırak beni. Sana kes sesini dedim. Ha, yardım edin. Hey sen. Çabuk onu yere bırak. Çabuk yere bırak. Yoksa sıkarım. Asla bırakmam. O benim arkadaşımı öldürdü. Ne? İtir, iftira atıyor, iftira atıyor. Ben hapse girmesin diye yapıyor. Tamam, o bekle. Sakın kıpırdama. Bırak yoksa ikinizi öldürmek zorunda kalacağım. Öldür, bana ne? Peki. Kanka, arkadan geldiniz mi? Geldik kanka, geldik. Şimdi onu bayıltacağız. Tamamdır. Heh, geldim. Nişan alıyorum. Hı, şöyle. Evet. Nişanımda. Emrinizle. Ateş. Ne oluyor lan? Hı? Ne oluyor lan? Aa, bana da geldi. Hayır, hayır. Oh. Ha, bayıldı. Sağ olun.
Uf, iyi çıkardınız. Tamam. Sen iyi misin? İyiyim, merak etmeyin. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ne demek, görevimiz bu. Şunu da hapse tıkalım artık. Tamam, görüşürüz. Hey dur bakalım. Senin de ifadeni alacağız. Hemen kaçamazsın. Aha bok yedik. Daha kamera kayıtlarına bakacağız. Ne olduklarına. Aha bok yedim şimdi. Bir şey mi dedin? E, yo. Tamam gidelim hadi. Lan bizi takip et. Tamam. Yürü. Ayağımı basmasana. Tamam özür dilerim. Heh. Bıçağımı da aldım. Onlar yavaş yavaş deyince hemen birisini bıçaklayacağım. Yakından yaklaşayım. Of beyler, benim bağcık üzüldü. Hemen şunu bağlayayım ben. Tamam abi, sıkıntı yok. Hı. İşte tam fırsat bu. Ve şunu yapıyorum. Gel lan. Buraya gel. Oo. Oo. Sessiz. Allah ayağım takıldı. Bekle ben de geliyorum. Beni bekleyin, ben de geliyorum. Tamam şu arkada kalmışken şunu da indireyim hemen. Hmm. Hmm. E ne oluyor? Ha, gel buraya. Ha. Ne? Hayır. Ne oldu lan? Gel. Gel buraya. Gel dedim sana. Hı? Kes sesini. Oo. Gel sıra sende. Gel lan. Ölmedin mi sen? Ama şimdi öldün. Ama sen nasıl ölmüyorsun? Hmm. Hmm. Oh. Ölsene artık.
Ah, gel lan. Sen daha ölmeye doymadın galiba. Gel lan. Hazır mısın ölmeye? Göreceğiz kim kim öldürüyor. Hı? Gel lan. Hoppala. Hoppa. Bu attı onu. Gel lan. Ne nasıl olur bu? Gel lan. O, bırak beni. Aa. Gel lan. Pua. Oh. Bırak beni. Bırak. Kes sesini. Gel lan. Hoppa. Hoppa. Ha ha. Hehehe. Bu kadar iyi olur. Bu böyle olsun işte. Heh. Mesailerin başım karnım oldu ya. Kaçmam lazım. Oh. Oh. Tamamdır. Bu işte gör başarılı. Bu kim lan? Ben robot polis. Şimdi ananı yaptım senin. Ne diyorsun lan sen benim anama? Diyorum ki ananı sikeceğim diyorum. Tövbe. Gel lan buraya. Aa, bırak beni artık ne olur. Al lan sana. Lütfen bana beni bırak. Lütfen bırak beni. Asla. Puh. Aa. Aa. Lan yeter. Oh, kalk üstümden. Gel lan buraya. Lan bırak beni. Aa, sana. İşte böyle olursun. Al sana. Al sana. Al. Al. He he he. Bana kimse karşı koyamaz. Ezik seni. Ha ha ha. Neyse ben de gideyim bari.
Bu ne lan? Lan. Lan ben robottum. Nasıl sesim değişti? Sesmen oldu lan benim. Ama bu ne? Dön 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 dön. Selamünaleyküm. Ben kimim sence? Bilmiyorum. Lan sesim değişti yine. Melon abinin selamı var. Ne? Oo. Po. Po. Sen de çekil lan. Sen de çekil lan. Oo. Ahaha. Bu dünyayı ele geçireceğim. İlk önce bu kafayı kafayı alacağım. Sıra diğer şehre geliyor. Hazırlan. Bir, iki, üç. Sıra buraya geldi. Ha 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 ha. Buraya kuruyan kimse yok zaten. Geliyorum. Sizin için geliyorum lan. Önce şu yukarıdaki veletten başlayalım. Selamun aleyküm kardeş. Hmm. Yukarımın evinde seni de. Hmm. Hmm. Ya lan. Önce şu alttakinden başlayalım. Hmm. Hmm, aç lan kapıyı. Şimdi bekle, şurada uyuyan birisi var. Onu öldürürsek fena olmaz. Hemen uyurken ölecek. Hissetmez. Lan kırıl bile sal, sağlam bir cam girecek. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hmm. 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 Şu alttan geçeyim. Lan geçsene. Üf, yine kırmak zorunda kalacağım. Hı? Hı? Hmm, lan kırıl.
Kırıldı tamam. İçinden geçtim buranın da. Şurayı kırmarsam tam olarak. Şurayı da şurayı darmadağın edeceğim. Aa, burada kaldım. Ya yeter. Kıracağım burayı. Aa. Ben ağzımı açtım. Aa. Uf. Uf. Wow. Wow. Oh. Beni sinirlendirmeyecektiniz. İşte böyle olursunuz. Sana burayı koruyan birisi de yok. Sen öyle san. Lan siz nereden çıktınız? Biz senin eceliniz. Lan yürü git. İki tane veletlerden ecel... Lan siz nerede? Siz mi buradaydınız? Ya kör, biz buradayız zaten. Atacağım seni hemen ama. Hücum! Şimdi! Tamam. Hadi yolluyorum sizi. Evet, uçuyorum. Gel lan buraya. He. Oo, elim. Elim acıdı. Aa. Tekrar yolluyorum seni. Hayır, yollama beni. Yolla. Hmm. Aa. Hmm. Wow. Ulan ne yaptın sen? Aa, elim. Bana karşı koyamazsın seni gidi. Oo. <laughs>